Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kod vereceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar bugün daha farklı bir kod vereceğim. Ne kod vereceksin derseniz arkadaşlar bebek kodları vereceğim. Yani bir sürü bebek kodu buldum yani. Araştırdım, buldum. Ve size bugün onları yapacağım yani. Roblox artık baktım hiç bebek olmuyorlar. Çünkü bebek kodları olmuyor. Ben de dedim ki bari ben bebek kodları yapayım. Herkes alsın baksın. Bu arada beğendiklerinizi kullanabilirsiniz. Eğer aldıysanız bir tane like atabilir misiniz? Kaç tane aldıysanız arkadaşlar bir tane like atın. Beni takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Şimdi hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar size başlamadan önce bir şey söyleyeceğim. Neden karakterim bu derseniz arkadaşlar ben banlandım hile yaptığım için. O yüzden banlandım işte. Ondan sonra da daha oyuna girmedim yani. Oradaki şeylerim orada kaldı. Yani. Neyse. Başlayalım artık. Şimdi arkadaşlar bir tane daha söyleyeceğim arkadaşlar, başlayacağız. Şimdi arkadaşlar tabii ki benim bu seneye kadar hiç video atmadım. Biliyorsunuz Kurban Bayramı oldu. Sonra ben bir yerlerde gezdim falan filan. O yüzden atamadım. 4 günü geçti mi? Evet. Kurban Bayramı'nın 4 günü geçilmiştir diye biliyorum. Şimdi arkadaşlar bebek koduna girelim. Şimdi arkadaşlarım ilk kodumuz, bir dakika. İlk kodumuzu söylüyorum. 659. Bu arada arkadaşlar ben videoyu kapatayım, sonra yazarım orada. Yok ya da öyle bir şey yapmayayım. Şimdi 659 yazacaksınız. Sonra 455 yazacaksınız. Sonra da arkadaşlar 1380 yazacaksınız. Onu söylemeyeyim arkadaşlar, ben böyle. Böyle yaptığınızda böyle bir şapka geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane daha kod söylüyorum. 3 tane 1 koyun. 790 yazın.
Ve 253 ve 63. Altımı gözüktürmüyorum. Şimdi kıyafetimi yaptıracağım tabi. Bir elbise de yaptım tabi. Bu mavili bir kombin olacak arkadaşlar. Tabi bundan fazla bebek kombini daha olacak. 899 532 ve 059, ay pardon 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 pardon, yazmayın, 054 054 yazacaksınız. Sonra da 9 yazacaksınız. Evet, böyle bir saç geliyor. Evet, böyle bebek bir büyütelim. Biraz büyüttük. Evet. Ve arkadaşlar sonraki kombinimizin kodu 823 097
Yok ya, çok güzelmiş.
862 9. Ve arkadaşlar şöyle şuraya bir şey geliyor. Şöyle göstereyim. Saçı çıkartıp böyle bir şey geliyor. Evet. Ve sonraki yazacağımız şey, evet, 1 1 2 519 519 1 1 2 519 ve arkadaşlar 828 ve 53. Error verdi, neden? Bir dakika arkadaşlar, bir daha yazalım. Çünkü arkadaşlar ben bunları kontrol ettim olur diye. Yani çok uğraştım. Şimdi arkadaşlar siz benim yazdıklarıma bakabilirsiniz. Hayır, 9 değilmiş bu arkadaşlar. 4'müş. 4 828 Ve evet, neden gelmedi? Ha, emzik geldi. Evet arkadaşlar, şöyle bir emziğimiz geldi. Ve arkadaşlar son kodumuzu da veriyorum. 69 52. Arkadaşlar o elbise çıkmıyor. Bir dakika. Çıkartmaya çalışacağım ben. Arkadaşlar. Sizin için çıkartacağım. Arkadaşlar galiba şey oldu. O zaman arkadaşlar hani böyle kolları takıyorsun ya, onlar olmuyormuş. O zaman yok. Böyle güzel olmadı. Göbeği açık olmasın. Zaten çocuklar ya. Arkadaşlar ya, size ne güzel kombin verecektim. Of of. Evet. Bakıyorum her kombin. Evet arkadaşlar, böyle olabilir. Bakın. Böyle olabilir. Siz yürüyüşünüzü değiştirebilirsiniz. Birinci kombinimiz bu arkadaşlar. Ve ikinci kombinimize geçelim. Ve ikinci kombinimize geçtik. Şimdiki kombinimiz arkadaşlar. Hangi kombini versem acaba? En güzellerini vereceğim. Evet. Ve buldum.
Ya ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi veriyorum. Bu da pink rengimiz. Pink ne demekti? Pembe demek. Şimdi arkadaşlar yapalım. Az önceki kombinimiz blue'ydu. 96 yazıyorsunuz. 463 yazacaksınız. Ve 219 8.
Evet, böyle bir saçımız geliyor. Çok tatlı. Bu yeni çıkmış arkadaşlar bu saç modeli. Böyle. Kullanabilirsiniz. Ve 760
384.
760'tan sonra 813 ve 1 8 8 7. Evet, böyle bir saç bandımız geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar siz bunun bu arada böyle gözüktüğüne bakmayın. Çok güzel bir kombin olacağına eminim. 1.42 1.42'den sonra bir dakika arkadaşlar. Nerede o kombin ne? 1.42 ve 896 ve 31. Gözlüğümüz de bu. Şimdi arkadaşlar bir tane daha kombinimize geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada burada 100 kodu da vereceğim. O yüzden kaçırmayın. 120. Arkadaşlar ben bunu yazdığım zaman